Sizin gerçekliğinizi, kaderinizi etkileyen evrenin yasaları. bir. Çelişki uyumsuzluk yasası. Yasa der ki, içinde inandığın inançlarla gerçek hayatta, gerçekte gösterdiğin aksiyonlar örtüşmezse bu içinizde rahatsızlık, huzursuzluk ortaya çıkartır. Örneğin sigaranın aslında sağlığınıza zararlı olduğunu bilmenize rağmen sigara içmeniz veya evlilik dışı ilişkilerin yanlış olduğunu bilip bunları yapmanız. Örnek veriyorum. Veya bir annenin aslında içinde çocuğuna karşı sabırlı olması gerektiğini bilip ama gerçekte sabırlı olmayıp çocuğuna bağırması. Bunlar örnek verilebilir. Yasa der ki eğer yaptığın aksiyonla zihninde inandığın inançlar birbiriyle örtüşmüyorsa ikisinden biri silinmeye mahkumdur. Bu yasaya göre ya yaptığın aksiyonlar sonlanacaktır ya da o aksiyonları yapmaya devam edersen aslında içinde inandığın inançlar gitmeye başlayacaktır. Aslında biz bu yasayı halk dilinde kendi kandırma olarak da biliriz ve bu gerçektir. iki. Deneyim, tecrübe yasası. Yasa der ki yeni bilgiler beyninize gelmeye başladıkça eski bilgiler unutulur ve yok olacağını söyler. Yasa yeni bir bilgi geldiğinde beyniniz bu bilgileri aldığında yeni bilgiler gelene kadar sadece bakış açısının geçerli olacağını söyler. Örneğin at sürüyorsun, at sürerken bir anda yanlışlıkla düştün ve belini incittin. Bu senin zihninde negatif bir etki bırakacaktır ve büyük ihtimal bu yasaya göre sen eğer bu travmayla başa çıkamazsan büyük ihtimal bu negatif etkiyle sonlanan tecrübeyi sonlandıracaksın ve başka hobiler bulmaya başlayacaksın. Yani bu negatif tecrübeyi atmak için yeni başlangıçlar yaratacak otomatik olarak beynin. Bu yasa beynin yapılanma ve büyüme sürecinin sürekli olduğunu söyler. Bu yasa beynin temel işlem sürecinin sonsuz ve yapılanma halinde olduğunu da söyler. Aslında bu yasayı sizler bilinçaltınızı programlamak için de kullanabilirsiniz. Çünkü bilinçaltınız fantezilerle gerçek tecrübe arasındaki farkı bilmez. Çünkü onun içinde ikisi de hayal gücünden, enerjiden, tecrübeden başka bir şey değildir. Sonuçta gerçek de yapsanız, fantezi de kursanız aslında onu yaptıktan sonra elinize geçen sadece hissiyattır, başka bir şey değildir. Çünkü ikisi de gerçek değildir, sadece bir tecrübedir. Örneğin bir kalabalık içerisinde kaygılı bir şekilde oturuyorsunuz. Çünkü kalabalık, sürekli stres, bağırışmalar derken bir anda otomatik genellikle zihniniz sizi güvenli ortama çekip bir anda hayal kurdurmaya başlayabilir. Sizi güvenli ortamda, sessizliğin olduğu, sakinliğin olduğu, kaygınızın olmadığı bir ortamda otomatik düşünmeye itebilir. Zihniniz aslında bunu yavaş yavaş gerçeklik olarak kabul etmeye başlayacaktır. Ve eninde sonunda yakın zamanda o gerçeklik, yani o zihninize kurduğunuz gerçeklik gerçek hayatta da bu dünyada da gerçekleşecektir. Yani zihninizde sanki gerçekmiş gibi hissettiğiniz, o an hissettiğiniz düşünceler, hisler gerçeğe dönüşecektir. Yasa da bunu savunur. üç. Korku ile yüzleşme yasası.
Yasaya göre eğer bir şey yapmaktan korkuyorsan ama aynı zamanda onu yapmaya cesaretin varsa eninde sonunda onunla yüzleşeceğini ve hatta ona bağımlı olacağını açıklar. Örneğin paraşütten atlamaya korkuyorsun ama o korkuyu yenebilecek cesaretin var. Bu aşamadan sonra yapacağınız tecrübe sonucunda vücudunuzda endorfini oluşacaktır. Bu bir nevi afyon etkisi gibidir. Çok bağımlılık yapar ve aslında siz bir kere paraşütten uçtuktan sonra, o endorfini salgılandıktan sonra bir anda ona bağımlı hale geleceksiniz. Yani aslında korktuğunuz şeylere bağımlı hale geleceksiniz. Bakın bu dediğim paraşüt örnekti. Bunu aklınıza gelebilecek her şeye örnek verebilirsiniz. Yani sizi telaşa sürükleyen her şey, kumar, kayak, aklınıza gelecek her şey. Yani sizi kaygıya, korkuya sürükleyebilecek her şey diyebilirim. dört. İnkar yasası. Eğer siz bu hayatta çok duygusal, tatsız bir olayla karşılaştığınızda o olayla yüzleşmek yerine ona karşı direnip kaçmayı tercih ederseniz bu yasa aslında kaçarak kendi potansiyelinizden kaçtığınızı söyler. Ve bu durum hayatınız boyunca sürer ta ki onunla yüzleşene kadar. Yani etkisinin sürüp sürmemesi kesinlikle size bağlıdır. Ama yüzleşmediğiniz sürece etkisi hem fiziksel hem de duygusal olarak etkisi devam edecektir. Yani kendinizle barışık uyum haline geçene kadar onun etkisi hayatınızda devam edecek. Hatta onlarla yüzleşmeyip direnmeye devam ederseniz onlar sizin yaşam biçiminiz haline dönecek. Yani korktuğunuz şeyler tezahür olacak hayatınızda. Yani kaçtığın şeyleri hep çekmeye başlayacaksın. beş. Yeni başlangıçlar yasası. Bu yasaya göre her birimiz bu hayatta bir dönüm noktasına sahibiz. Ve bu dönüm noktaları genellikle enerji dalgalanmaları ve enerji kırılmalarına sebep olup büyük bir etki yaratır. Ve bu yasaya göre bu değişken akışta herkes etkilenir. Bazıları fazla, bazıları az etkilenebilir ama bu zincir reaksiyon oluşturur. Örnek vermek gerekirse sevdiğiniz birini kaybedebilirsiniz. Trafik kazası olabilir ya da bir travmatik bir etki geçirdiniz, terapi alıyorsunuz, bir anda o sonuç, bir anda o ampul yandı kafanızda, sorunlar gitmeye başladı ya da aklınıza gelebilecek herhangi bir travmatik efekt olabilir. Bunlar genellikle ya da annenin çocuğun doğurulmasından sonra bazı değişimler gözüke-, gözükebilir. Bunları örnek sayabiliriz. altı. Uyum yasası. Bu uyum, ahenk yasası aslında tüm yasaların genel olarak üstünde gösterilir ve genel olarak tüm yasaların temeli olarak görülebilir. Bu hayatta karma vardır bilirsiniz. Biz ilahi adalet deriz. İşte bu karmanın, ilahi adaletin asıl amacı evrende, yaratılışta uyumu, ahengi, düzeni yerine getirmektir. Yani aslında yaratılan güzel düzeni Eğer bozulursa eski haline döndürmektir. Örneğin bir sakin, kendiliğinde duran bir göle taş atarsanız bir anda o gölün düzeni bozulur ve dalgalar oluşmaya başlar. Dalga boyları birbirine çarpmaya başlar, gelir gider değil mi? Ama sizin başlattığınız, sizin sebep olduğunuz bu zincirleme reaksiyonunda birçok şey etkilenir. Ve ta ki o göl eski haline gelene kadar her şey etkilenir. Ve reaksiyon sürmeye devam eder. Ama sonunda olacağı nedir biliyor musunuz? Sizin yaptığınız reaksiyonlar bu evrende size her zaman geri döner. Yani siz aslında bir ahenkle doğmuşsunuzdur. Hep de o ahenk, yani varoluş, yani olan sen gene sen olacaksındır. Ne kadar başka biri olmaya çalışsan da. Yani demek istediğim, sizin yaptığınız her şey bu hayatta zincirleme reaksiyon gösterir. Yani eninde sonunda bu düzen ahenk yerine gelecektir. İster uyarak, ister kaos ile. Evren her türlü düzenini sağlar. Şu an tüm evren sonunda ahenkle, uyumla sonlanacak toplu bir karmik dalgalanmayı deneyimliyor. Bunların hepsine de biz tanık oluyoruz, farkında olmasak da. İşte buraya, bu dünyaya geliş amacımız da bizim aslında o ahenge kavuşup, yani kalbimizin içine girip o yaratılışın sevgisini bulup ruhumuzu, kendi bilincimizi üst bilince taşımaktır. O zaman uyuma gerek kalmayacaktır. İlahi adalete gerek kalmayacaktır. yedi. Bilgelik yasası. Bilgelik yasası da karmanın, yani ilahi adaletin bir türü olup bu hayatta sevgi ve bilgelik yolunu öğrenmeyi ve bununla birlikte acınızı dindirmeyi anlatır. Bakın ne kadar acı gözükse de aslında bu hayatta derslerimizi hep acıyla alırız değil mi? Acı yoluyla. Ama aslında bu evrende, bu yaratılışta acı yaptıklarımızın sonucudur. Örneğin sen açgözlüsündür. Her şeyde şefkat veya aşk, sevgi görmek yerine açgözlü davranabilirsin. Ama sevgi, şefkat, aşk yerine açgözlü olarak davranmayı kabul edersen, yani onu seçersen, ister bu hayatta ister sonraki hayatlarında o aldığın şeyler geri çıkacaktır senden. Bu hayatta ne verirsen onu alırsın, ne alırsan onu verirsin. Bu yasayı şöyle açıklayabiliriz. Genel olarak hepiniz anladınız ama örneğin bir sınava gireceksiniz ve bu sınava ne kadar iyi hazırlanırsanız o sınav sonucunda, yani sınavdan çıktığınızda ki sonucu negatif travmatik, travmatik etkiyi azaltırsınız değil mi? Bunu da onun gibi düşünebilirsiniz. sekiz. Lütuf yasası. Bu lütuf yasası ilahi adaletin bir parçası olup kendisini lütuf veya merhamet ile gösterir. Başka bir deyişle başkasına merhamet, sevgiyle yaklaşırsanız siz de onu alırsınız. dokuz.
Ruhun evrilme yasası. İster farkına varın, ister farkına varmayın. Biz bu dünyaya, bu bedenlerin içine girmiş bir ruh, bir bilinç, bir farkındalıktan başka bir şey değiliz. Bu beden biz değiliz. Bu hisler, bu duygular biz değiliz. Buraya gelen biz ruhların, farkındalıkların, bilinçlerin tek amacı özümüz olan ruhlarımızı üst bilince eriştirmektir. Bu da evrimleşerek olur. Ruhumuzu evrimleştirerek. Asıl amacımız olan. Bu da korku temelli bu dünyadaki olan duyguların üzerine çıkarak koşulsuz sevgi, aşka erişmektir. Bu koşulsuz sevgi yaratılışın aşkıyla ruhumuzu üst bilince çıkarmaktır. Onun için size tavsiyem bu geldiğimiz rüyaya çok inanmayın. Bu beden, bu hisler siz değilsiniz. Dışarı bakmayın, içinize bakın. O zaman göreceksiniz ki titreşim frekanslarınızı ne kadar arttırıp, yani korku düzeyinden, yani düşük frekansınızdan sevgi ve aşk olan yüksek frekansa gittiğinizde o zaman nasıl evrimleşeceğinizi göreceksiniz. Bilincinizin yükseleceğini, yani teklik seviyesine çıkacaksınız. Var olan, olan sadece tek, sen ben diye bir şey yok. İyi kötü diye bir şey yok. Olan tek bir şey var, o da biz, biriz, başka bir şey değil. Siz ne kadar bu dediklerime belki inanmasanız da, belki diyebilirsiniz ki öyle bir şey yok, ben inanmıyorum diyebilirsiniz. Kesinlikle saygı duyuyorum. Ama biz sürekli aslında evrimleşiyoruz. Biraz düşündüğünüz aslında hepimizin acılarımızdan, hatalarımızdan ders çıkardığımızı görürsünüz. Aslında acı kötü gözükse de aslında mutluluğa erişmek için verilen, verilen bir fedakarlıktır. Bu da ruhumuzu evrimleştiriyor. Örnek vereyim. Siz bisiklet sürmeyi öğrenmek istiyorsunuz. Düşünseniz on beş defa düştünüz. Aslında ne kadar düşme başarısızlık olarak da gözükse de ne kadar başarısızlık artarsa o kadar başarıya yakınsınızdır demektir. Yani hata sizi başarıya yakınlaştırır. on. Özgür irade yasası. Özgür irade yasası üç şekilde işler. Hayatınızdaki önemli olayların çoğu astrolojik olarak önceden belirlenmiş olup sizin özgür iradeniz bulunmakla birlikte bazı olayları değiştirme imkanınız bulunmaktadır. Yani bazı beklenmedik kötü olaylar gelebilir ve bu özgür iradeniz bu kötü olayların üstesinden gelebilmeniz için size verilmiş bir seçenektir. Ve bu olaylara karşılaştığınızda hangi yolu seçeceğiniz size kalmıştır. Ya bunun üstünden gelirsiniz, ileriyi görürsünüz ya da üstünden gelmezseniz onunla yaşamaya devam edersiniz. Yani kendi hazırladığınız kaderinizde kendi hazırladığınız sonu yaşarsınız. Eğer geçmiş yaşantılarınızdan yaptığınız hataları, acıların sonucunu öğrenirseniz bu demektir ki dersinizi almışsınızdır anlamına gelecektir. Ve dersinizi aldıktan sonra, yani hatalarınızı öğrendikten sonra korkunun acının olmayacağını bilirsiniz. Sevgi ve şefkatin onun yerine geçeceğini ve aslında sevgi ve şefkatin, yani yaratılışın, yaratanın gözünden görmeye başlayınca aslında özgür iradeye de gerek olmadığını göreceksiniz. Çünkü Özgür irade sevginin, şefkatin olduğu yerde gerekmez. İki, üst bilince erişip farkındalığını artırırsan, yani aslında bilinenden kendini soyutlarsan, dünyevi şeylerden kendini daha da çok soyutlayacaksındır. Ve böylelikle sen, hayatın efendisi olan sen, bu hayatın sunduğu, yaratanın sunduğu aşkı, güzelliği sadece seyretmekle kalacaksın. Başka bir şey yapmayacaksın. Hayatın tadını çıkaracaksın. Olumsuzluklar artık senin olumsuzlukların olmaya devam etmeyecek. Problemler artık senin problemlerin olmaya devam etmeyecek. Problemler dışarıda olacak ama senin problemlerin olmayacak artık. Onlardan uzaklaşacaksın. üç. Her zaman sen özgür iradeye sahipsin. Ve başına ne gelirse gelsin şefkatle, sevgiyle bunu karşılarsan bu sizin geçmiş yaşantılarınıza aldığınız derslerin alındığı anlamına gelir. Ve gelecekte aynı sorunlarla karşılaşmayacağınız anlamına gelir. Yasa da bunu gösterir. on bir. Teklik yasası, yani var olan tektir. Sen ben diye bir şey yok. Hepimiz varoluşun parçasıyız. Tanrı'nın parçasıyız. Yaratılışın parçasıyız. Evren tektir aslında. Yani bu dünyada bu bedenin içine yerleşmiş olan biz ruhlar yüksek benliğin derinliğinde aslında kolektif bilinç düzeyinde birbirimize bağlı olup dediğim gibi aslında yaratılışın, Tanrı'nın bir parçasıyız. Yani bir yaratıcının parçası olarak aslında biz de bir yaratıcıyız. Biz de Tanrı'yız. Biz de yaratanız. Onun güzelliklerini taşıyoruz. İşte buradaki amaç bize verilen o enerji, o güzelliği iler, ileriye taşımaktır. Birbirimizle uyumlu bir şekilde yaşamaktır. Bakın biz her saniye birbirimizi etki ediyoruz. Birbirimizin enerjisini, titreşimlerini etki ediyoruz. Eğer uyumsuz olursak birbirimize titreşimlerimiz de azalır. Yani siz karşı tarafta birini gördüğünüzde kötü veya iyi ya da konuşmasanız bile hissediyorsunuz değil mi? Frekansın nasıl olduğunu, düşük mü olduğunu, enerji yüksek mi, düşük mü? Direkt hissediyorsunuz. Çünkü ismine ne etiket takarsanız takın. Etiketlerin hepsi gerçek değil. Tek enerji gerçek olan frekanslarınızdır, titreşimlerinizdir. Çünkü siz enerjiden başka bir şey değilsiniz. Unutma, söylediğin her şey sensin. İnandığın, düşüncelerin her şey içinde sensin. Bu hayatta gördüğün her şey senin yansıman. Ve bunlar senin güçlü arzularından ve isteklerinden dolayı kaynaklanır. Ondan dolayı olur. Ve her şey senin içinden çıkar. Unutma. Senin hayatın yok. Sen hayatsın. Tezahür yasası, çekim yasası ile ilgili daha önce video yaptım. Önceki videoya gidin, buraya koyacağım. on iki. Bilinçli olarak bağlanmama, ayrılık yasası. Aslında bu dünyadaki dünyevi öğretiler, yani burada öğrendiklerimiz aslında bu yasanın özeti diyebilirim. Acı çekmemizin sebebi aslında ona karşı direnmemizden dolayıdır. Acı çekmek derken aslında aklınıza gelebilecek her şey olabilir. Yani hayatınızda yolunda gitmeyen şeyler olabilir. Birini kaybetmeniz, Arzu ve isteklerinizin yerine gelmemesi, yalnızlık, para, kendinizi sevmem, aklınıza gelebilecek her şey. Eğer olanı kabul ederseniz değiştirilemeyeni kabul edeceksinizdir. Çünkü siz nasıl mutluluğu kabul ediyorsanız acıyı da kabul etmeniz lazım. Kabullenirseniz acı gidecektir. Ne kadar siz direnseniz de o hayatın bir gerçeği olup onu değiştirmek için yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Yasa da bunu der. Unutmayın, her videomda diyorum bunu. Eğer acı olmasaydı mutluluk, mutluluğa şükran duymazdınız. Kıymetini bilemezdiniz. Ve eğer mutluluk olmasaydı acının değerini bilemezdiniz. Değiştirebileceğin şeyleri değiştir ama değiştiremeyeceğin şeyleri değiştirmek için kendini zorlama. Sadece bunun farkında ol ve o bilgeliğe sahip ol. Ve böylelikle bu bilgelikle zihninin, bedenin enerjisini boş harcamayacaksın. Bakın, tarafsızlık, her türlü, her türlü tarafsızlıktan bahsediyorum. Tarafsızlık size her şeyi görme yetisi verir. Hayatın tüm olumlu şeylerini görme yetisi verir. Hayatın her şeyinden zevk almayı ve onun haricinde olumsuz yönlerinin de sizden uzaklaşmasına sebep olur. Yani tarafsızlık ilkesine sahip çıkarsanız her şeyde olumluyu görürsünüz ve olumsuz hiçbir şey sizi etkilemez. Çünkü olumsuz diye bir şey olmayacaktır sizin için. Yasa da bunu der. on üç. Minnetkarlık yasası. Eğer bunu varoluşun teklik yasası açısından bakarsak genellikle bu yasa der ki ne verirsen onu alırsın. Başkalarına ne kadar yardım edersen sen de kendine o kadar yardım edersin. Aslında bu yasanın gücü her an sizinle birlikte çalışmaktadır. on dört. Direniş yasası. Aslında direndiğin, kabul etmediğin her şey aslında çıkıp sana gelecektir. Ve onu direndikçe, kabul etmedikçe daha çok hayatında hissedeceksindir. Direnme sadece bir korkudur. Direniş yasası, direnme yasası aslında korkunla başa çıkarak sana tarafsızlığı öğretmeye çalışır. Siz korkunuzla başa çıkıncaya dek, direnmeyene dek korku, direniş daha da artar ve sizi en sonunda uyum, ahenk olana kadar zorlar. Eğer bakış açını değiştirirsen anında sana etki eden, problem zannettiğin şeyler bir anda problem olmaktan çıkacaktır. Ve eğer problemlerinden etkilenmeyen bir insan ol- olursan, buna dönüşürsen aslında problemlerinin olmadığı bir haline dönüşürsün. Dışarıda problemler devam etse de senin için artık problem olmayacaktır. Bu yasanın diğer bir tarafı ise aslında sen direndiğin bir şeye dönüşürsün. Aslında direndiğin, kabul etmediğin şeyi, uzaklaşmak istediğin şey aslında sen olursun. on beş. Yansıma yasası. Bu yasa der ki aslında başkalarına gösterdiğiniz pozitif veya negatif tüm tepkilerin, etkilerin, özelliklerin hepsi aslında kendi yansımanızdır. Kendi özelliklerinizdir. Aslında kendinizi tanımladığınız sizde olan özelliklerdir. Bu yasa dört şekilde kendini gösterir. Bir, aslında başkalarında takdir ettiğin şeyler aslında senin içinde olanlardır. İki, başkalarında asla takdir etmediğin, görmek istemediğin, kabul etmediğin özellikler aslında sende olandır. Üç, başkalarının içerisinde gördüğün özelliklere karşı, durumlara karşı verdiğin reaksiyonlar aslında başkalarındaki gördüğün o durum özelliklerin kendi içinde olmasına şüphe duyduğun korkudan gelir. Dört. Kendi içinizde beğenmediğiniz, kabul etmediğiniz şeylerin karşı tarafta gördüğünüzde onları beğenmeme gerçeği. Aslında karşı tarafta beğenmediğiniz şeyler sizin içinizde olan ama kabul etmediğiniz şeyler. Kısaca siz yüksek bilince erişmek için bu tezahür düzleminde enkarne olmayı tercih ettiniz. Yani hepimiz bu dünyaya gelmeyi tercih ettik. Ve asıl amacımız korku frekansının üzerine çıkıp o yaratılışın sevgi, aşk frekansına sahip olmaktır. Çünkü hayatınıza bakarsanız çoğu reaksiyon sebebi korkudan kaynaklanır. on altı. Koşulsuz sevgi yasası. Koşulsuz sevgi her zaman uyumla sonuçlanır. Koşulsuz sevgi dediğimiz şey aslında romantik bir aşk değildir. Başkalarını olduğu gibi kabul edip yadırgamamaktır, yargılamamaktır. Yasa der ki eğer bu yolda koşulsuz sevgiyle gidersen otomatik olarak sevgi korkularının önüne geçer ve korkuların otomatik olarak sevgiye dönüşmeye başlar. on yedi. Bolluk yasası. Bu dünyada aslında hepiniz ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Her şeye kendi içinizde sahipsiniz. Bu dünyada yaşayan bazı kişiler burayı kıtlık yeri olarak görebilir, bolluk yeri olmayarak görebilir. Ama aslında bura bolluklarla dolu olup siz doğum hakkınız olan şeyleri kabul etmeyip yolunuza devam ederseniz burayı cehennem yaparsınız. Eğer doğum hakkınız olan her şeyi kabul ederseniz cennet yaparsınız. on sekiz. Tutum yasası. Yasaya göre evrende hiçbir şey sana zarar veremez. Sadece kendin, kendi tutumun kendine zarar verir. Senin hayattaki tutumun olayları ve tecrübelerini daha kötüye götürür veya daha iyi yapar. Yani aydınlığa çıkmana sahip olur, sebep olur. Aklına gelecek burada istediğin katastroflar, istediğin kötü olaylar olsun. Burada senin özgür iraden, tutumun her şeye karar verendir. Yani senin tutumun, senin sorumluluğun. Aslında her şeyi yapan sensin. Bu dünya sana hiçbir şey yapmıyor. Herkes kendine yapıyor. Hiçbir olayda iki insan sorumlu olamaz. Sadece bir kişi sorumlu olur. Bunun içinde senin yaşadığın travmatik etkiler de dahil, tecrübeler de dahil. Eğer karmaya, ilahi adalete inanırsan, o ruhani yöne, yönelmen de kaçınılmaz olacaktır. on dokuz. Taahhüt yasası. Bir şey yaparken o yapacağın şeyde niyet çok önemlidir. Çünkü bir şey yaparken eğer niyetinde karar verirsen, emin olursan o gerçeğe dönüşür. Ama o istediğin şey evrenle ve senin yaratış amacınla uyumlu olması gerekir. Eğer öyleyse gerçeğe dönüşecektir. Bazen olur ya, örneğin hani bazen sihirli bir şeyin size değdiğini düşünürsünüz ve çok hiç beklemediğiniz şey ama çok istediğiniz şeyin gerçekleştiğini görürsünüz. İşte bunun gerçekleşmesinin sebebi kararlı olmanızdan kaynaklıdır. İşte bir şeyleri gerçekleştirmenin asıl anahtarı kararsız olmamaktır. Niyetinizde kararlı olmanızdır. İsteklerinize karşı arzularınız, istekleriniz ne kadar kararlı, net olursa o kadar siz evrene mesaj yollar ve isteklerinizi tezahür edersiniz. Son olarak yirmi. Kısıtlama yasası. Bu yasa der ki insanların anlayışı kendi zeka seviyelerinin üstünde olamaz ve böylelikle toplumu şekillendirir ve ileriye götürmeye çalışır. Eğer insanların anlayışları ileri seviyeye gitmezse toplum da ileriye gitmez. Ve böylelikle ileriye gitmeyen toplumlarda halihazırda o çalışan sistemin üzerine yükler biner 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 ve o sistem kırılır. İşte bizim hatamız ne biliyor musunuz? Bu dünyanın yanlışlarını dışarıdan düzeltmeye çalışıyoruz. Asıl olan bizim içimizdeki yanlışları düzeltmemiz lazım. Asıl bu dünyadaki herkes güçlerini ahenkli bir şekilde, uyumlu bir şekilde birleştirirse o zaman uzun süreli bir çözüm olacaktır. Onun için dünyayı iyileştirmek istiyorsak kendimizi iyileştirmemiz lazım.